Ebru Hanım, yazık değil mi? Enflasyon bu kadar yüksekken düşük gösterilip maaş zamlarında da düşük olması. Zaten hayat zor, paranın hiçbir değeri yok, halkımıza yazık değil mi demiş. Serkan Bey, seçimde kimi yeneceklerini düşündükleri kadar ekonomiyi nasıl düzeltiriz diye düşünmüyorlar. Muhalif olmaya çalışırken seçmenle karalıkları kadar milleti nasıl aydınlığa çıkarırız diye düşünmüyorlar. Yazık değil mi? Filler tepişiyor, çimenler eziliyor demiş. Sayın seyirciler, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları ile birlikte emeklilerin ve memurların alacağı Temmuz zammı da az çok belli olmaya başladı. En az %35 zam alsalar bile bu ara oran açıklarını kapatmaya yetmiyor. Özellikle emekliler açlık sınırının altında yaşamaya devam ediyor.
Ortam belli. Yani %35, yani emekli maaşımız, ev kiracıyım ben. Doğalgaz, elektrik, ev kirası. Yapacak başka hiçbir şey yok. Ek iş arıyoruz. Çalışabilirsek işte karnımızı doyuracak bir şeyler arıyoruz yani.
Sürekli emekli ve memuru düşürmeye çalışıyor maaşlarını. Düşük enflasyon açıklayarak aldığımız zamlar, refah düzeyimiz sürekli düşüyor.
Bu şekilde giderse memurlarımız eksik maaş almış olacaklar. Yıllık ise 2 maaş bu şekilde seyrederse 2 maaş eksik almış olacaklar.
Memurun, emeklinin gözü açıklanan enflasyon rakamlarında, çünkü maaşlara zam TÜİK'in açıkladığı oranlara göre yapılıyor. İlk 5 ayda enflasyon %35'i aştı. Henüz Haziran enflasyonu belli değil ama en az %35 zam alınacağı belli oldu. Ancak bu ne emeklinin, memurun hissettiği enflasyona denk ne de aylardır oluşan açığı kapatmaya yetecek. Büro Memurları Sendikası 6 aylık değil aylık enflasyon zammı yapılmasını istedi.
Memurlarımız önümüzdeki aydan itibaren şunu göreceğiz. 6 aylık çalışmış olacaklar ama 1 aylık maaşları ceplerinden alınmış olacak. Yani 6 ay çalışıp 5 ay maaş almış olacaklar. Acilen hükümetin aylık enflasyon hesabı yaparak enflasyon farklarının aylık olarak memurlarımızın hesaplarına yatırması gerekmektedir.
Kiranın zamına gidecek. Markete girdiğin zaman bugün aldığın şey 10 lira. 3 gün sonra gidiyorsun 12 lira.
Daha yeni doğalgaza şeye zam geldi, elektriğe zam geldi. Benzin, mazot, gıda, ilaç, her şey.
2500 alan var, 3000 alan var. Bunları bir alttan yukarı çıkarması lazım. Al sana kira 4000 lira. Elektriğin, suyun, yakıtın, yiyeceğin, içeceğin ne olacak? En az %50. %50 zam yapması lazım emekli maaşına.
Enflasyon farkıyla Temmuz ayında maaşlar artacak ama bu tüm emekliler için geçerli değil. En düşük emekli maaşı 2500 liraya tamamlanıyor. Bu sınırın altında alan emeklilerse yıllarca zam alamıyor. Gerçek maaşı 1600 lira olan emeklinin aylığı %35'lik zamla 2170 liraya çıkıyor. Yine 2500 liraya tamamlanacak ve o emekli ağırlaşan hayat pahalılığına rağmen 2500 lira maaş almaya devam edecek.
Kifayet etmez o. Az geliyor. Çok az. Yine eridi gitti o.
Bu net enflasyon farkı değil. Bu TÜİK'in yaptığı doğru bir hesaplama değil. Şu yarım litre suyun 3 lira olduğu memlekette daha ne bekliyorsunuz ya? Ne bekliyoruz daha doğrusu?
3 lira verdim, az önce aldım ben bunu.
Emeklilere memurlara göre TÜİK'in açıkladığının çok üstünde enflasyon. Gelen zamlara, faturalara yetişmekte bile zorlanan emekliler mecburen çalışıyor.
Emekliler mecburen dışarıda çalışmak zorunda. Eskiden ben haftada 3 sefer pazara gidiyordum. Şimdi ben bir sefer pazara gidemiyorum. Gel de geçin bakalım. Bu parayla geçinilir mi?
Emekliyim ama çalışıyorum. Eskidenmiş o emekli ikramiyesiyle ev alırdı insanlar.